Ben bir siyasi partinin genel başkan yardımcısıyım. Benim karşımda bir siyasi parti var. Adalet ve Kalkınma Partisi. Şimdi bunun başı, genel başkanı, başbakan olan şahıs benim partime karşı suikast yapıldığında, yani bizim kaset olayları diyelim iki bin on bir seçimi arifesinde e, bu özel hayattır dendiğinde hönkürüyordu. Neyi özel, genel, genel diye bağırıyordu. Şimdi aynı adam çıkmış, e, benim kriptolu telefonumu dinledi. E baba, devletin sana güvenlik işi için verdiği telefonu da oğlundan para transferine kullanma sen de.
Emin misiniz bundan? Yani bu yolsuzluktan.
O tabii tabii. Yani bakın montaj, Devlet Bey'le ilgili çok komik bir şey yaptılar. E o kadar olur işte, iki cümle olur. Yani onun ciddi olmadığını herkes anladı ama şimdi e, kısık sesle Tayyip Erdoğan'ın konuşmasını bulacaksın. Ondan bolca bulacaksın, ondan kesip montaj yapacaksın. Bir. İki, herkes Tayyip Bey'i ve ailesini dinine bağlı ve dinini daha yoğun yaşayan bir adam olarak tanıyor. Üç aydır ben yapmadım onlar yaptı demek yerine Tayyip Erdoğan niye çıkıp da vallahi ve billahi benim evimde böyle paralar yoktur, ben böyle bir haram işe de bulaşmadım diye niye bir açıklama yapmaz?
Yemin etsin istiyorsunuz.
Hayır, ben, benim hiçbir talebim yok. Benim tek talebim onun yargılanmasıdır. Sen bir soruşturma başladı, polisleri oradan oraya savurdun ama bir polisle ilgili ceza davası açamadın. Demek ki bu polisler suçlu değil. Savcıları oradan oraya, düne kadar göğe çıkarttığın savcıları oradan oraya savurdun. Ülkenin doğusu batısı yok ki, Habolu'da iş yapmış adam, İstanbul'da çalışmış. Bunları savurdun, bunlarla da ilgili yasal bir işlemi yok. Bunların arkasında vehmettiğin Gülen cemaatiyle ilgili ağzına geleni en ağır sözleri, biz hiçbir zaman, biz Gülen cemaatiyle ilgili siyasete dahlini hissettiğimiz yerlerde uyardık.
Hala mesafeniz var mı?
Devlet Bey'in aynı mesafeyi koruyoruz.
Yani Gülen cemaatini pek de böyle tekin bulmuyorsunuz.
Hayır, hayır, o, o, aman ha Tayyip Bey'e inanmayın, hani hepsi bir grup oldu filan, yok böyle bir şey. Yani Gülen cemaatinden daha ben bir kişiyle karşılaşmamışım, konuşmamışım.